Merhaba, 26 Aralık Cuma yayına hoş geldiniz. İran'la Türkiye arasında ilginç gelişmeler yaşanıyor. Özellikle son aylarda İsrail'in Haziran ayında İran'a yönelik saldırılardan sonra tuhaf bir durum ortaya çıktı. Yani İsrail'in saldırısıyla birlikte yeni bir dönem aslında başladı diyebiliriz. İran'la Türkiye arasında tabii geçmişten bugüne kadar Kürt meselesi başta olmak üzere birçok alanda işbirliği vardı, ortak hareket ediyorlardı ama büyük de bir rakabeti vardı. Yani birileri İran işte Şiileri temsil ediyor. Türkiye'de Sünnilerin liderliğini yaptığını söylüyordu ki bu iddiasını halen taşıyor. Fakat işte bu birleşme ve ayrışma noktalarına baktığımızda öyle anlaşılıyor ki yeni durumla birlikte daha çok ayrışma noktalarını bir tarafa bırakıp birleştikleri noktalarda ortak hareket ediyorlar. Son 1-2 aya baktığımızda bu trafiği fazlasıyla görüyoruz. Yani peş peşe Hakan Fidan'ın İran ziyaretleri, son olarak bundan kısa bir süre önce Hakan Fidan İran'a gitti, İran'ı ziyaret etti. Şimdi de askeri bir heyet Türkiye'den İran'a gitti. İran'da da askeri bir heyetle görüşmeler yaptılar. Tabii konuya baktığımızda, yani gündeme baktığımızda, toplantının gündemine baktığımızda yoğun bir gündem var. Kürt meselesi, PJAK meselesi başta olmak üzere Suriye, İsrail gibi önemli başlıklar da var bu toplantının içeriğinde. Askeri tabii toplantılar yapılınca ister istemez akla Kürtler geliyor veya PJAK geliyor. Bundan bir süre önce Yaşar Güler de dahil olmak üzere birçok yetkili şunu söylemişlerdi. İran'a PJAK'a karşı PJAK'la ilgili günlük istihbarat veriyoruz. Yani ortak operasyon yürütüyoruz demektir bu. Peki bu ne zaman oldu? Yine işte İsrail'in İran'a saldırısıyla birlikte veya işte o 12 gün devam eden savaş süresi içerisinde Türkiye'de büyük bir panik yaşandı. Bu paniğin sebebi de şuydu. Ya acaba İran'da bir rejim değişikliği mi öngörüyor Amerika Birleşik Devletleri ya da İsrail? Eğer böyle olursa aynen Rojava'da ya da Güney Kürdistan'da olduğu gibi Doğu Kürdistan'da da bir Kürt oluşumu ortaya çıkar mı? Ve çıkarsa PJAK bu işin neresinde durur? Biz bunu nasıl önleriz? Yaşar Güler beraberindeki askeri komuta heyeti sınır bölgesine gittiler. İncelemelerde bulundular. Bütün tedbirleri aldık dediler. Öncesinde de zaten tedbirleri vardı. Yani aynen Suriye'de olduğu gibi bu siyasal İslamcılar veya cihatçılar üzerinden bir yapılanma da İran'da yapmışlar. İran'ın içlerinde yapmışlar. Güney Kürdistan'da işgali altında bulundurdukları bölgelerde Suriye'den getirdikleri bu cihatçı grupları burada barındırıyorlar, hazır tutuyorlar sınır hatlarında.
İşte bu tür hazırlıklardan söz ediyor aslında Yaşar Güler. Şimdi demek ki bunu ileri götürmüşler. Yani bu işbirliğini Kürtlere karşı veya PJAK'a karşı oluşturdukları bu mekanizmayı veya işbirliğini ileri götürmüşler. İşte bir heyet şeydeydi, İran'a gitti. İlginç gelişmeler oluyor dedik ya, işte bu heyetin gündemine baktığımızda birçok mesele var. Bir de Suriye meselesi var. Şimdi Türkiye İran'a Suriye'de ortak bir radar sistemi kurmayı teklif ediyor. Teklif etmiş. Bunun hazırlıkları da var. İsrail medyasında da yer alan bir takım bilgiler var. Yine Arap medyasına yansıyan bilgiler var. Türkiye Suriye topraklarında radar sistemleri yerleştirmek istiyor. Son birkaç haftadır bunun hazırlıkları var ve bu radar ağının tam kapasiteyle devreye girmesi durumunda hava faaliyetleri İsrail açısından bu hava faaliyetlerinin tespiti, takibi büyük ölçüde daha kolay olacak ve İsrail ordusunun Suriye hava sahasındaki hareketliliği de hareket serbestliği de kısıtlanmış olacak. Şimdi 12 gün süren savaşta bunun ilgisi şu şekilde var. İsrail'in İran'a saldırısıyla birlikte İran'ın hava savunma sistemlerini yok ettiler. Yani bir gecede yok ettiler. Artık İran hava sahası da işte İsrail istediği gibi girip çıkabiliyor. İran'ın geçmişte, yani Esad rejimi yıkılmadan önce Suriye'de radar sistemleri vardı. İşte hava hareketini tespit ve takip etmek için bir radar sistemi vardı ama Esad rejimi yıkılınca, HTŞ darbeyle iş başına gelince Suriye'de ne oldu? İşte İsrail'in ilk yaptığı işlerden biri İran'a da ait olan radar sistemlerini yok etmek ve bunu yaptılar, bombaladılar birçok alanda ve dolayısıyla İsrail daha rahat, savaş uçakları işte Suriye'de daha rahat hareket ettiler. Şimdi Türkiye İran'a bu teklifi sunuyor. Yani bu görüşmelerin ana konulardan biri de bu. Diyor ki Suriye'de İsrail'e karşı ortak bir ittifak yapalım. Kürtlere karşı ortak bir ittifak yapalım. Tabii bu ittifakı dört parça Kürdistan'da yapmak istiyorlar. Mümkünse dünyanın her tarafında. Irak ve Suriye'den doğan boşlukları da bu her iki ülke Kürt meselesinde doldurmak istiyor. Böyle olursa Suriye'de bir radar sistemi, radar tespit ve takip sistemi kurarsak İsrail istediği gibi işte Suriye'den, Suriye hava sahasında kullanıp işte İran'ı bombalayamaz. Bu olsa bile en azından erken tespitten kaynaklı tedbirler alınır. İşte cazip teklifi bu. Bir diğer teklifi tabii Türkiye'nin İran'a, HTŞ ile İran'ın arasını yapmak istiyor. Yani ilişkileri yeniden kurmak istiyorlar ki ilişkilerin kurulduğu yönünde de bilgiler var. Yani Hamas meselesi, Hizbullah meselesi ve İran meselesinde HTŞ ile doğrudan Türkiye HTŞ ile bu güçler arasında arabuluculuk yapıyor. Bu toplantının da gündeminde bu da var. Yani bu mesele de var. Şimdi heyette yer alan isimlere baktığımızda Türkiye Savunma Bakanlığı Savunma ve Güvenlik Genel Müdürü Korgeneral İlkay Altındağ başkanlığında bir heyet gidiyor İran'a. Resmi bir heyettir. Resmi bir ziyaret gerçekleştiriyorlar. Görüşmedeki öne çıkan başlıklar işte bölgesel gelişmeler, sınır güvenliği, ortak tehditler, askeri işbirliği ve ortak tatbikatlar, karşılıklı askeri heyet ziyaretlerinin devamı veya sürekliliği. Bu temaslar Türkiye ve İran'ın PKK ve Suriye konusunda yaşadığı görüş ayrılıklarına rağmen, şimdi nasıl görüş ayrılıkları var? İşte bu Rojava konusunda geçmişte bir görüş ayrılığı vardı. Türkiye bunu PKK olarak tabii lanse ediyor. Bütün Kürtleri bu şekilde ifade ettiği için veya Kürt örgütlerini. Rojava konusunda kısmi bir görüş ayrılığı olduğu söyleniyor. Şimdi bu görüş ayrılıklarını ortadan kaldırmak istiyor Türkiye. Ortak mücadeleye dönüştürmek istiyor. İşte İran'ın güvenliği Türkiye'nin güvenliğidir mesajı verildi bu ziyaretle birlikte. Altındağ'ın karşısında kim vardı? Yani Türk heyetinin başındaki ismin karşısında kim vardı? İran Ordusu Genelkurmay Başkanlığı İstihbarat ve Güvenlikten Sorumlu Başkan Yardımcısı Macit Mir Ahmedi başkanlık yapıyordu İran heyetine. Onlar da yaptıkları açıklamalarda bu heyetten veya görüşmeden ele alan konulardan memnun olduklarını söylüyorlar. Tabii İsrail'in saldırganlığına karşı Türkiye'nin duruşu nedeniyle İran'ın memnuniyetini de dile getiriyorlar. Ve şöyle bir durumda var. Erdoğan'ın Tahran ziyareti gündemde. Yani önümüzdeki günü, tarihi, saati belli değil ama önümüzdeki hafta artık bu yılın bitiminden önce mi olur veya yeni yılda mı olur? Kısa süre içerisinde Erdoğan'ın da, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Tahran'a gitmesi, Tahran'ı ziyaret etmeyi planlıyor. Ayetullah Ali Hamaney başta olmak üzere Cumhurbaşkanı ile farklı yetkililer de bir araya gelmek istiyor. Tabii gündemde şu var, Suriye hükümetiyle ilişkileri yeniden kurmaya, ikna etmeye çalışıyor işte İran'ı Erdoğan. Bir işbirliğini geliştirmek istiyorlar. Bunun da merkezinde tabii Kürtler ve İsrail var. Rusya meselesinde de öyle oldu. Yani işte Doğrudan Türkiye üzerinden HTŞ Rusya ile ilişkiler kurdu. Yeniden Rusya sahaya geri döndü. Tamam, Esad yıkıldı. Özellikle sahil hatlarındaki, kıyılarındaki askeri üslerini, hava ve diğer askeri üslerini boşaltmadı Rusya ama belirsizlikler vardı. Şimdi bu belirsizlikleri şimdi ortadan kaldırdılar. Burada bir Türkiye, işte İran ve Pakistan ittifakını Türkiye kurmak istiyor. Kime karşı kurmak istiyor? İşte Yunanistan, Güney Kıbrıs ya da Kıbrıs ve işte İsrail. Bir süre önce 22 Aralık'ta Tel Aviv'de önemli bir toplantı yapıldı. Yani Yunanistan, Kıbrıs ve İsrail arasında işte bunun karşısında da bir ittifak kurmak istiyorlar. Aslında işte biliyorsunuz yani aralarında bir görüş ayrılığı var. Yani İslam'la ilgili veya işte Şiilik Sünnilik meselesiyle ilgili. Fakat şimdi Türkiye son günlerde işte İslami Birlik adı altında bir takım projeleri gündeme getiriyor. İşte herkesi bu işin içine katmaya çalışıyor. Körfez ülkelerini de, İran'ı da kime karşı? İşte şeye karşı. İsrail'e karşı. Yani yapısal bir uyumsuzluk olduğu doğru burada. Yani sadece İran, Türkiye arasında değil Şii-Sünni meselesinde Körfez ülkeleriyle Türkiye arasında da bir yapısal uyumsuzluk var. Sünnilik konusunda kim lider olacak meselesinde. İşte Azerbaycan faktörü var. 12 gün süren İsrail-İran savaşında Azerbaycan İsrail'i desteklediğine dair İran'da güçlü bir kanaat var. Bir önceki Cumhurbaşkanı'nın ölmesi veya kazayla veya suikastle ölmesinden de bir bakıma Azerbaycan'ı sorumlu tutuyor İran'ın halihazırdaki yönetim. İşte bütün bunlar yan yana getirdiğimizde tablo şöyle şekilleniyor. Önümüzdeki günlerde bu ittifak daha da artacak. Yani İran'la Türkiye arasındaki ittifak artacak. Kime karşı? İşte Kürtlere ve İsrail'e karşı. Tabii bunun sonuçları olacak. Yani özellikle İsrail'in yaptığı açıklamalar var. Yani İran'a yeniden saldıracağız. İşte İran yeniden nükleer silahlar elde etmek istiyor. Balistik füze kapasitesini arttırıyor. Hava savunma sistemini kuruyor, kurmak istiyor. İşte bütün bunlarla birlikte düşündüğümüzde yeni bir çatışma alanı diyebiliriz. 2016 yılı, 2026 yılında bu meseleyi öyle anlaşılıyor ki çok konuşacağız. Yani 2005 tamam geride kalıyor, 2025 geride kalıyor ama 2026 yılı da öyle görünüyor ki sakin geçmeyecek. Yani daha işte bu sorunlarla birlikte daha başka çatışma alanları göreceğiz ki bundan birkaç gün önce Kudüs gücü komutanlarından birini İsrail Lübnan'da vurdu. Bu da aslında bir yeni yıla doğru giderken İran-İsrail arasında nelerin yaşanacağını bize fazlasıyla gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bir diğer mesele Rojava. Yani Rojava'da dün Suriye ve Rojava'dan baş döndürücü açıklamalar geldi. Halen bazı gelen açıklamalar da teyit edilmiş değil. Özellikle Şam'dan gelen açıklama teyit edilmiş değil ama işte nasıl olacak, nasıl olmayacak bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Salih Müslim'den açıklamalar vardı. Salih Müslim'in yaptığı açıklamalar önemliydi. Bu konuda özellikle Şam'ı uyarıyor, Türkiye'yi uyarıyor. Bir fotoğrafını bulayım. Öyle devam edelim. Sebebi şu, yani bu 10 Mart Anlaşması'ndan kaynaklı olarak uyarılarda bulunuyor Salih Müslim. Türkiye halen <coughs> yani 10 Mart Anlaşması'yla ilgili işi yokuşa sürüyor. Yani anlaşmanın olmaması için uğraşıyor. Salih Müslim de buna dikkat çekiyor. Diyor ki yani esas mesele burada Türkiye'dir. Türkiye engelliyor. Yani sorunun çözümünü istemiyor. Şam yönetimi de buna ortak oluyor. Yani işin özeti bu. O bakımdan önümüzdeki günlerde bu sorun çözülmesi de beklenmiyor. Yani işte Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili konuştu Salih Müslim. Diyor ki ABD'nin acelesi var. Adaletli değil, kağıt üzerinde istikrarı önemsiyor. Ama saha ayrı şey. Bu şekilde olmaz. 10 Mart mutabakatı Türkiye'nin rolü ve ABD'nin yaklaşımına ilişkin de çarpıcı değerlendirmede bulundu. Müslim bugünkü diyor Şam yönetiminin Türkiye'nin talimatlarıyla hareket eden bir kötülük koalisyonu olarak tarif ediyor. Yani Şam'daki yönetimi bir kötülük koalisyonu olarak tarif ediyor ve Türkiye'nin denetiminde hareket ediyor. Türkiye'nin talimatlarıyla hareket ettiğini söylüyor. Ve Salih Müslim diyor ki Colani yönetimiyle birlikte Suriye'de barış ve istikrar adına hiçbir ilerleme sağlanmadı diyor. Bugün Şam yönetimi tam anlamıyla bir kötülük koalisyonundan oluşuyor. Bu kötülüğün Türkiye'nin talimatlarıyla yol aldığını açıkça söyleyebiliriz ya da söylemeliyiz. Şam yönetimi Türkiye'nin gölgesi gibi hareket ediyor. Alevilere, Dürzilere yönelik saldırının ardından Kürtlere de açık şekilde tehdit edildiğini hatırlatıyor, vurguluyor. Rojava yönetiminin anlaşmalara uymadığı yönündeki iddiaları temelsiz bir propaganda olarak nitelendiren Müslüm şunları söyledi. Kürtler savunmasız olsaydı Alevilere ve Dürzilere yaptıklarını Kürtlere de yapacaklardı. Uygun bir fırsat kolluyorlar ve bunun için de propaganda yapıyorlar diyor. 10 Mart mutabakatının yanlış anlaşıldığını vurgulayan Müslüm anlaşmayı şöyle tanımladı. 10 Mart anlaşması spesifik bir yol haritası değil. Yoruma açık iyi niyet protokolüdür diyor. İçeriğinin diyalogla doldurulması gerektiğinin altını çiziyor Salih Müslim. Anlaşmanın Türkiye'den habersiz yapıldığını ve Ankara'nın bu nedenle süreci sabote ettiğini de söylüyor. Bu da önemli bir bilgi. Yani bu anlaşma yapılırken Türkiye'nin haberi yok diyor. Dolayısıyla Türkiye bunu sabote etmek istiyor. Bu nokta önemli.
Müslüm diyor ki SDG 3 askeri tümen önerildiğini ancak bunun kabul edilemez şartlarla sunulduğunu da söyledi. Detay vermiyor şartların ne olduğuna dair. SDG'nin 3 askeri tümen olarak katılmasını kabul ettiğini söylüyor ama bu tümenlerin doğrudan kendilerine bağlı olmasını istiyoruz. Siz bizi yönetirseniz bazı haklar veririz diyorlar. Bu teslimiyet demektir. Pardon, sizi biz yönetirsek bazı haklar veririz diyorlar ama bu teslimiyet demektir. Biz bunu kabul etmeyeceğiz. Ayrıca Rakka ve Derazor için de teslim edilmesi talebini de reddettiklerini söylüyor. Yani demek ki bu protokolde veya sundukları taslakta, teklifte şu var. Sizi biz yönetelim. Rakka ve Derazor'u da teslim edin. Bunlar da özel yönetim tarafından, SDG tarafından reddedilmiş. Salih Müslim'in söylediklerinden bunu anlıyoruz. ABD'yi de eleştiriyor. Az önce söylediğim gibi zalimin hükmü devam etsin istiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik eleştirisi de bu şekilde. Tüm uluslararası güçlere dönüp baktığımızda ademi merkeziyetçi sistemden yanalar diyor Salih Müslim. Devamında merkeziyetçi bir Suriye modelinin artık mümkün olmadığını vurgulayarak şu değerlendirmeyi yaptı. Suriye sorununa dahil olan tüm uluslararası güçler ademi merkeziyetçi bir sistemden yana, tek merkezden yönetilen bir Suriye'nin geleceği yok. Tabii Türkiye bir tek merkez istiyor. Halep saldırısının bir gözdağı, bir mesaj olduğunu söylüyor Salih Müslim. Tehdit devam ediyor. Ateşkese rağmen mahallelerin hala abluk altında olduğunu hatırlatıyor. Türkiye'nin kapsamlı saldırı ihtimali düşük ama sıfır değildir diyor. Sürekli tehdit ediyorlar ya. Türkiye olası bir askeri müdahalesine de değindi Müslüm. Uluslararası güçler böyle bir saldırıya karşı. Bu yüzden ihtimal düşük görüyoruz ama sıfır değildir. Her türlü senaryoya da hazırız, hazırlıklıyız diyor. Kürt Birliği'ne de vurguda bulundu. Rojava Kürt halkının birliğinin merkezi haline geldi. En büyük destek diplomasi alanında olmalı. Dört parça Kürdistan'daki halkımızın desteği direncimizi büyütür diyor Salih Müslim. Önemli açıklamalar. Mazlum Abdi ile devam edelim. Şimdi Mazlum Abdi önce bir açıklamada bulundu. Biz de bu ekranda sizlerle paylaştık. Bu önemli açıklamadan bir saat sonra da Şam'dan bir açıklama geldi. Fakat Şam'dan gelen açıklama halen korsanvari duruyor. Yani böyle bir açıklama var mı yok mu halen teyit edilmiş değil doğrusu. Kafalarda karışık. Acaba Ankara'dan mı bu açıklama yapıldı, servis edildi, bilerek mi yapıldı? Ya da gerçekten HTŞ içerisinde Türkiye yakınlığıyla bilinen Müslüman Kardeşler ekibi mi yaptı bunu? Belli değil. Henüz bir karışıklık giderilmiş değil. Mazlum Abdi dün duyurdu. Dedi ki entegrasyon için Şam'la uzlaşmaya vardık. Daha geniş hali şu şekilde: Mazlum Abdi Tabka'da katıldığı bir toplantıda konuştu. Dedi Suriye hükümetiyle askeri güçlerin entegrasyonu, sınır kapıları ve yeraltı kaynaklarının yönetimi gibi temel konularda ortak bir anlayışa ulaştıklarını, vardıklarını söyledi. Hemen ardından da işte Suriye Enformasyon Bakanlığı kaynak gösterilerek bir açıklama yapıldı. Bu açıklamaya göre SDG'ye 28 Aralık'ta nihai bir yanıt verilecek deniliyor ve ayrıca Suriye Enformasyon Bakanlığı adına yapılan açıklamada SDG ile yürütülen entegrasyon görüşmelerine ilişkin Şam yönetimiyle SDG arasında anlaşma sağlanmadığını ve temasların askıya alındığını duyurdu. Ancak işte 28 Aralık'ta da nihai yanıtın ve kararların verileceği söylendi. İşte bu iki zıt açıklama epeyce gün boyu konuşuldu, <clears throat> tartışıldı. Halen de konuşuluyor, tartışılıyor. Bunlar devam ederken <clears throat> bir açıklamada Ferhat Şami'den geldi. Böyle olunca tabii kafalar daha karıştı. Dedi ki Mazlum Abdi Şam'a gidecek. Yeni yıldan önce Şam'a gidecek. Bu defa ya ne oluyor, ne bitiyor? Yani nasıl karşılıklı hamleler mi oluyor veya işte farklı hamleler mi oluyor sorusu da beraberinde geldi. Önce Ferhat Şami'nin bir açıklamasına bakalım. Ardından da diğer birkaç not var. Onları sizlerle paylaşayım. Demokratik Suriye Güçleri basın sözcüsü Ferhat Şami, Suudi Arabistan merkezli El Arabiye televizyonuna verdiği röportajda 10 Mart mutabakatı çerçevesinde Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi ile Suriye Geçici Hükümeti arasında sürdürülen görüşmelere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Şami şunları söyledi. PSD Genel Komutanı Mazlum Abdi yıl sonundan önce Şam'ı ziyaret edecek dedi. Entegrasyon sürecine dair şu ifadeleri kullandı Şami. PSD'nin Suriye ordusuna entegre edilmesi gerektiği konusunda hemfikiriz. Bu konuda Şam'la ortak noktalarımız bulunuyor. Yine alınan bilgilere göre Mazlum Abdi Şam ziyaretinde evet 10 Mart mutabakatıyla ilgili bir metne imza atmak için gidiyor. Şimdi birincisi arkadaşlar şöyle, bu bilgi aslında birkaç gündür vardı fakat biz konuşmadık, paylaşmadık çünkü teyitli değildi ya da ne olacak ne olmayacak bu da belli değildi. Fakat PSD kaynakları bunu söylemişti. Demişlerdi ki işte yine bölgede görev yapan gazeteci arkadaşlarımız Mazlum Abdi yani 27-28 gibi Şam'da olacak. Niye Şam'a gidecek? Çünkü Şam'da 10 Mart mutabakatında arabulucu ya da garantör pozisyonda olan ülkeler var. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa başta olmak üzere İngiltere ve Almanya heyetlerinde olduğu söylendi. Yani Şam'da oldukları söylendi. Dolayısıyla bu yıl bitmeden bu anlaşmayla ilgili bir takım somut adımlar görmek istiyorlar. Garantör ülkeler ya da arabulucu ülkeler. İşte Türkiye'nin engeli var, Türkiye'nin şer koyduğu noktalar var. Bunu da aşmak istiyorlar bir şekilde. Bu defa iş öyle bir zemine oturdu ki ya anlaşmayı kim istemiyor? Yani Şam mı istemiyor, Şam mı ayak sürüyor ya da Rojava mı ayak sürüyor, SDG mi ayak sürüyor? İşte buralarda bir gelgitler oluyor. Dolayısıyla karşılıklı da medya üzerinden yapılan açıklamalar oluyor. Şimdi birincisi bu garantör ülkelerin heyetleri, temsilcileri Şam'da bu anlaşmanın imzalanmasını bekliyorlar. Yani bununla ilgili çalışıyorlar. Bu kapsamda da Mazlum Abdi Şam'a gidecek. Yani 27 veya 28 olarak, yani yarın ya da yarından sonra gitmesi bekleniyor. Peki niçin gidecek? İşte 10 Mart mutabakatıyla ilgili hazırlanan bir metne imza koyacaklar. Yani o metin öğrendiğimiz kadarıyla şu. Orada deniliyor ki 10 taraflar 10 Mart mutabakatına bağlıyız. 10 Mart mutabakatının kararlarının hayata geçmesi için irade beyanında bulunacaklar ve bunun gereklerini yerine getirecekler. Yani böyle bir metne imza atacaklar. İşte bu anlaşmadığı konular var. Yani anlaştıkları bazı konular var ama halen müzakere konusu olan, halen netleşmeyen birçok tabii başlık var. Şu anda ele alınan sadece askeri konular. İşte bu üç tümen meselesi, bunun yönetimi kimde olacak? İşte Rakka ve Derazor'un devrini istiyorlar. Petrol gelirleri, sınır kapıları, yine Kamışlo Uluslararası Hava Alanı gibi böyle tartışmalı, bazı konularda uzlaştıkları ama bazı konularda da uzlaşmadıkları çok sorunlu alanlar var. Belli ki bunlar bu yıl içerisinde bir karara bağlamaları pek mümkün görünmüyor. Dolayısıyla 10 Mart mutabakatının teyidi için bir irade beyanıdır. Yeni bir ek protokol veya ek bir metne imza koyacaklar. Bu iradenin arkasında olduklarını teyit edecekler. Yani duyduğumuz bu ama şöyle olur mu? Bir sürpriz durumla karşılaşıp daha ilerisi içinde imzalar atılabilir mi? Bu da mümkündür. Ama şimdilik biz eldeki bilgi bu. Ama şimdi dün yaşananlar bu işi ne kadar mümkün kılıyor o halen belli değil. Yani soru işaretleri var. Dün işte Şam'dan gelen açıklama eğer doğruysa 28'ini işaret ediyorlar. Yani demek ki 28'inde bir fotoğraf vermeleri veya bir ortak imza, bir metne atmaları mümkündür.
Ama dünkü gelişmeler bunu değiştirdiyse veya işte bugün yaşananlar büyük olasılıkla trafik devam ediyordur. Yani Şam-Ankara arasında veya diğer farklı başkentler arasında da bu trafik devam ediyor. Bunu bekleyip göreceğiz. Yani önümüzdeki saatlerde veya yarından sonra artık herkes işte Şam'da açıkladığına göre 28'inde bir imza bekleniyordu ama bu olur mu olmaz mı halen birçok belirsizlik olduğunu da söyleyebiliriz. Bu kadar diyelim, kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.